Zaten
Dayak dediğin enteresan bir şey. İkili bir spor dalı. Her iki tarafta kalori harcıyor. Mutual bir olay söz konusu. Her iki tarafta rahatlıyor. Adrenalin salgılayıp gaza geliyor. Kendini iyi hissediyor.
Oh ne güzel.
Az sonra yiyeceğimiz dayağın ara sıcakları sanırım bunlar. Önden servis edildi.
Hayır. Bu saydıklarım sizi dövmeme nedenim. Sırf size bir faydası olacak diye sizi dövmüyorum.
Lütfen efendim haksızlık etmeyin kendinize, az olsa da dayağınızı yedik. Üstümüzde emeğiniz var yani.
Helal hoş olsun.
Bizden yana da helal hoş olsun.
Allah razı olsun.
Ne yapıyoruz lan biz? Büyü mü yaptı bu herif bize? Yiyeceğimiz dayak için teşekkür eder olduk. Resmen minnet duygularımızı sunduk adama.
Dayağında mahrum kaldım diye içerlendim. Beni döv, beni döv diye bağırasım var. Beni döv! Beni döv Basri abi.
Bu da bir nevi ön sevişme herhalde. Her türlü olasılığa hazırlıyor adamı. Topraklı priz bu. Hayır yani topraklı değilse sigortalar atar. Bize bir şey gireceğinden değil, size bir şey olmasın.
Siz de beni anlayın biraz. Hem size 6 haftanız kaldı mesajı vermek istiyorum. Ama bir taraftan da sizi dövmek istemiyorum. Ne yapayım ben size?
Dövün bizi, ne olur dövün bizi. Allah'ı yarattı demeyin, dövün bizi.
Evet evet, dövün dövün. Adam edin bizi, hizaya sokun. Ne diyorum lan ben, ne diyorum? Adam resmen transa soktu beni.
Alternatifleri bilmiyorum ama Hakkı. Bir iki tanesi aklıma geliyor. Yalnız bizim için en hayırlısı dayak yememiz galiba. Ne olur dövün.
Döv beni diyorsunuz yani.
Vallahi bu muhabbet az daha devam ederse bizi dövmeniz için üste para veriyor olacağız. Buyurun, buyurun siz şöyle dalağa çalışın. Lütfen, istirham ederim.
Bak dalak dedin, içim gıcıklandı. Madem bu kadar istek var.
Aha, güldü. <laughs> Sizi güldürmeyi başardık.
Ne mutlu bize.
<laughs> Evet efendim, sizi güldürdük. <laughs> Sevindi. <laughs>
Ne yapıyoruz lan biz? Hayrına mı yapıyor bunu?
Burası benim çalıştığım ilk yerdi. Daha 7 yaşındaydım. Babamla şurada pamuk şeker satardık. Sever misiniz?
Sürekli farklı cevaplar verelim Şenol. Bari birimiz dayak yesin. Severim efendim, çok severim.
Hiç sevmem efendim. Ne Luna Parkı ne pamuk şekeri. Nefret ederim.
Şimdi burası benim oldu. Ben Luna Parkları severim. Neden biliyor musunuz?
Bilmiyorum efendim.
Bilmiyorum efendim. Ha, biliyorum efendim.
Luna Parkları severim. Çünkü Luna Parklar insanların iç dünyalarının açığa çıktığı yerdir. Burada insanlar silahla ördeklere ateş eder.
Aynaların karşısına geçip birbirlerinin ucubeliklerine kahkahalarla gülerler. Arabalara binip birbirlerine çarparlar. Anlatabildim mi?
Evet efendim.
Hayır efendim, ben hiç anlayamadım.
Ya Şenol anla şunu, Allah aşkına ezber yapma. Şunun mantığını anla, muhakeme yap biraz.
Ne diyeyim la, evet mi diyeyim, hayır mı diyeyim, ne diyeyim la?
Bilal! Patron.
Ellam ellam, ellam ellam, ellam ellam, ellam ellam, ellam ellam. İllam ya, ne anladım.
Luna Parkları severim ben. Çünkü Luna Parklar aslında sizinle bizim aramızda bir fark olmadığının ispatıdır.
Efendim zaten öyle bir fark yok. Hazır sözü açılmışken bizim film çekimleri çok iyi gidiyor. Yani sizin stres falan yapmanıza gerek yok. Yani salın kendinizi, relax, germeyin.
Ben niye gerileyim Şenol? Kesilecek testisler benim değil ki.
Vallahi benim de değil. Yani böyle bir şey olacağını hiç ummuyoruz. <laughs> Yani çok içimiz rahat diye bir şey yaptım.
Unutma Şenol. 5 hafta kaldı. 5 hafta. 5 hafta sonra her şey bitecek.
İnşallah efendim, inşallah.
Tövbe de lan efendim. Yani inşallah öyle bir şey olmayacak yani.
Bilal. Patron. Arkadaşlara haftalık rutin gözdağımızı verelim. Sizi şöyle arabaya alalım.
Yapmayın efendim, yapmayın.
Yapın efendim, mustahaktır buna. Yapın anasını satayım.
Allah senin belanı vermesin. Bir sus, bir sus ya. Anlamadın, bir türlü anlamadın şunu ya. Muhakemene sıçayım seni Şenol.
Ya abicim binelim dedim, binmeyelim. Tamam siz.
Efendim şimdi benim ehliyetim olmadığı için uygun kaçar mı bilmiyorum. Bir de sabahtan beri böyle belim, mıhınım falan çok ağrıyor benim ya.
Binin lan!
Şimdi bende de C ehliyeti var. Buna tutar mı onu da tam bilmiyorum ama.
Çalıştırın.
Yavaş, yavaş.
Yalnız Basri abicim bizimki çalışmıyor.
Ben size demedim zaten Şenol.
Easy, easy çocuklar. Easy.
Sıkı tutun. Hakkı sıkı tutun. O sırtındaki ağrı kuyruk sokumuna doğru inecek.
Geleceğim, geleceğim. Siz toparlanmayın sakın. Hazır aklımdayken şu işi bir halledeyim de. Bak, kimse yerini bozmasın. Ona göre, yoksa baştan başlarız. Bıraktığım gibi bulayım sizi. Geldin mi avukat? Böyle bir günde de seni yaka paça getirttik ama otur otur. Balzede misin?
Hayır efendim.
Bal ye avukat, bal ye. Tarihe adını altın harflerle yazdır. Çıkarayım mı iki kavanoz?
Efendim bizim kayınço iki kavanoz hazırlayacak zaten. Size zahmet olmasın.
İyi madem. Ben de kısa keseyim. Zaten acelem var. Bekletmeye gelmez. Bak avukat.
Bugün anladım ki kendimi hep işe vermişim. Özel hayatımı ihmal etmişim. Demek ki o da bir eksiklikmiş içimizde. Anlamamışız.
Estağfurullah efendim.
Yo yo öyle öyle. Hayır şimdi gülerek anlatıyorum ama iş stresi, mitresi, özel hayatımdaki mutluluk hep kısa kalmış, az gitmiş. Demek ki bir eksiklik hissetmişiz ki biz de başka bir tabancaya sarılıp vurkıra yönelmişiz. Hayır, İstanbul'un 3 yerinde 5 ayrı dükkanım var. Sadece açılışlarına gitmişim. Olacak şey değil.
Takdiriniz efendim.
Hayır, ben yatağa giremeyince insanları batağa sürüklemişim avukat. Oh, bu vur, kır, faizcilik, darp, işkence. Ya normal insan işi değil bunlar ya.
Öyle demeyin efendim. Bakın kaç kişi sizin ekmeğinizi yiyor. Ya ne kadar büyük bir sevaba giriyorsunuz.
Ya resmen dalyan gibi adamları tasmayla dolaştırıyorum. Kısa tarafımızı uzun tasmalarla kapatmaya çalışıyormuşum. Yani çalışıyordum. Seni de o yüzden çağırdım.
Bakın efendim, kendinize haksızlık etmeyin. Şimdi şu pilot kalemi ele alalım.
Diyalog kısmı geçti avukat. Monologdayım. Sen o kalemi al, not almaya başla. Bütün bu vurma kırma işleri duracak. Çocukların hepsi özel bir üniversitenin işletme fakültesine sokulacak. Tabanca, top, tüfek, silah, mitralyöz ne varsa elden çıkarılacak. Yerine bilgisayar, yazıcı, ha bir de kalem alınacak.
Nasıl yani? Tefeciliği bırakıyor muyuz şimdi? Peki nasıl para kazanacağız?
Bankalaşıyoruz avukat. Bankalaşıyoruz. Çocukları da banka memuru yaparız. Başka iş bilmeyiz. Biz de vurma kırma yerine borcunu ödemeyenleri icraya veririz.
Emin misiniz efendim?
Bal emin avukat. Bal emin.
Emerim efendim. Yani bizim kayınço getirsin balları, ben emeceğim efendim.
Hayata bakış açım değişti. Allah'a şükür. Bak bu mutlu günün şerefine bütün borçları ziyaret et. 39 ay ekstra vade veriyor Basri Bey de. Hem bu mutlu günü kutlayalım hem de reklamımız olur.
Anladım efendim. Ulaşabildiklerime söylerim, ulaşamadıklarıma da yarın mail geçerim.
Sen yarın yine uğra. Belki yarınki ruh halime göre yeni promosyonlarımız olur. Bal sağ olsun.
Ulaştıklarıma vade efendim.
Geldi gene. Hadi sen git avukat. Yoksa bir kaza çıkacak elimden. Ha, yakaladım. O bacak daha yukarıdaydı.
Yok efendim, yok. Biz oturmayalım. Böyle iyi. Bakın Basri Bey, siz bizi habire ıssıza çekerseniz biz nasıl para kazanıp borcumuzu geri ödeyeceğiz?
Hakkı ne yapıyorsun sen lan? Dur sakin ol lan.
Ya haksız mıyım Şenol? Biz muhteşem filmimizi gösterecek salon aramanın derdine düşecekken sizin toramanlar, affedersiniz ama bizi ensemizden tutup buraya getirdiler.
Hakkı geri dur. Efendim sizden çok çok özür dileriz. Hakkı deli ayağına yatıyor. İşten sıyrılmak için sanki siz delilerin selçüklerini kesmiyormuşsunuz gibi. Hakkı ne yapıyorlar? Keçileri bayıra mı saldın oğlum? Dur lan.
Öyle olmaz ama.
Ne yaptığınızı biliyorum. Foleyi de halletmişsiniz. Afişler de tamam. İş sadece salon bulmaya kalmış.
Aa, siz nereden öğrendiniz sorması sakıncalı?
İkinizden biri benim köstebeğim ulan. Her yaptığınızı ötüyor bana.
Hakkı?
Böcek mi var lan sende?
Ne böceği?
Ha?
Nerede?
Buna 5 sene önce olsa ödeme yapmanızla yapmamanız arasında kararsız kalır. Yani elimde olsa hangisini seçeceğimi uzun uzun tartışırdım kafamda. Ödemenin sonu para demek. Ama ödememenin sonu adeta bir şölen.
Sünnet düğünü edasında geçecek diyorsunuz maşallahlı falan yani.
Tabii, tabii eş dost çağırmışlığım da vardır bu kısma. Ama amaç sadece eğlence değildir çoğu zaman. Yani nam, ün salmak da vardır camia içinde. Yani Basri abiniz biraz seviyor diyelim caka satmayı.
Aman efendim, bizim Selçuklerden ne caka olacak? Bildiğin bıldırcın yumurtası. Kır koy sahana, karın bile doyurmaz yani. Yemin ediyorum bıldırcın.
Gel gör ki şu son günlerde para daha ön plana çıktı. Ha muhasebeci bir hesap yapmış. Kes lan!
Öttü mü o?
Oğlum öteni kesme gibi bir huyları var. Dur lan.
Muhasebeci bir hesap yapmış. %20 büyüme var. Ama nakit akışı nereden bilsin büyüme hesabı yapmayı? Kesildi.
Öttüğü için mi?
Öteni kesiyorlar lan. Yani?
Yanisi Rüstem olayını duydum. Aferin, iyi plan, akıllıca. Ama o ödeme hayatta 2 haftada olmaz.
Nasıl olur efendim? Bize öyle dendiydi.
Yani sizin her halükarda filminizi vizyona sokmanız gerek.
Yani sonuçta biz de onun için uğraşıyoruz Basri abim.
Yani bir iki yeri sordum, soruşturdum. Bazı büyüklerime danıştım. Salon yokmuş size.
Nasıl olur efendim, biz ön anlaşmayı yaptık, imza tamam, en az 10 kopya. Garanti yani.
Onu da sordum. Onu şu köpeğe vermişler.
Arkadaşım Max'e, çocuk filmi.
Sıçtık mı yani?
Ha.
Yani salonun bir tanesini de yıkıp çatıya taşıyorlar. Yersen.
Emeğe saygı yok efendim. Emeğe saygı yok.
Yok efendim yok. Evet sonuçta.
Sonuçta İstanbul yedi tepe derler ya. Hani şimdi de 27 tepe oldu. Son üçüne iyi bakın. 3 tane salon size.
Üç mü?
Evet 3. Hadi. Gösterin filminizi.
Vay anasını. Vay anasını. Bir tanesi Beylikdüzü.
Hadi gidin şimdi.
Oldu. Hadi Hakkı. Basri abi.
Ama böyle olmadı ki.
Oğlum son üç diyorlar. Hiç değilse bunlara şükür edeceğiz. Sen niye adama dikleşiyorsun?
Beylikdüzü diyor. Beylikdüzü ne ya? Rüstem abi orada oturmuyor mu?
Ya sen niye dikleşiyorsun?
Aa, orada bir şey oluyor bak. Ah! Çok mu acıdı? Aa, çek elini canım. Çek elini yavrucuğum. Sürmelini mikrop kapar sonra.
Çocuklar bıraksın istersen hastaneye kadar.
Zahmet etmeyin abi. Araç var. Otomatik vites, tek ayak kullanırım.
Dikkatli kullan. Ha emniyet kemerini de takmayı unutma. Sonra Mehmet abi mail gönderiyor emniyet kemeri takmadınız diye. Kolay gelsin koçlar.
Basri abi sizin için yaptım.
Ben de bunu yaptım.
Olmuş bunlar. Siz hiç hızlı trene bindiniz mi?
Müstehcen bir soru gibi geldi kulağıma Şenol. Sizi Lego gibi uçuça ekler, en arkanıza geçer, bilinç kaybı yaşatana kadar çat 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 titreşimi alırım der gibi geldi Şenol.
Hayır. Binmedik.
Saatte 250 kilometre hızla gidiyor tren. Kasarsan 300. Şimdi o hızda giden bir trenden oldu ki düştünüz.
Olur mu canım öyle şey? O hızla kapıyı bile açamazsın.
Ben ibretlik bir iki örnek gördüm. Oluyor. Hatta ses hızını aşıp atabilirsek insanın canı gırtlağından değil de götünden çıkar diye bir teorim var benim. Keşke o hızda bir tren yapsalar da bunu deneyebilsek.
Resmen yönetim taktiği uyguluyor. Ölümü gösterip sıtmaya razı edecek bizi. Biz bu gidişle taş taşları kaybettiğimize seviniyor olacağız Şenol.
Oğlum adamda bir tılsım var la. Haftalardır döv bizi, döv bizi diye yalvarıyoruz adama.
Basri!
Hakkı.
Yeter lan yeter! Tatar hakkı derler bana. Aklını alırım senin. Yiyorsa gel birebir kapışalım. Ha? Yiyor mu?
Ama kodu. Gelsene lan! Adam sağlıklı 20'lik dişlerimi söktü. Koluma taktı. Bileklik yaptı pezevenk.
Vah vah, pırıl pırıl da hiç de çürüğün yok, yazık. Ağrı kesici olarak ne verdi?
Şeker. Plasebo etkisi yapsın. İnandırırsan kendini geçer acısı dedi. Geçmedi.
Sen önce onları yutmadın ondan. Sonra ne oldu?
Sonra... Basri abi! Basri abi!
O zaman fitil var istersen. Çocuklar itinayla yardımcı olurlar. Bu fitili bulan adamı tıp dünyası nasıl ciddiye almış anlamıyorum. Adamın biri çıkıyor. Bir ilaç buldum. Derdine deva olacak ama götüne sokacaksın diyor. Ve onu vurmuyorlar.
Değil mi, değil mi? Acaba ilacın testerlarına durumu nasıl açıkladılar? Ben şimdi bu saatten sonra fitil mitil maazallah en iyisi şeker alayım, şeker. Fitil? Yok yok, şeker, şeker. Şeker alayım ben. Ya adam hazzı erteledim, zevkini çoğaltacağım dedi. Öğlen neredeysen seni bulacağız, bademciklerini söküp alacağız diye mesaj atmış. Sonra da onları kulağına takacağım, küpe olsun dedi.
Ula.
Akşama da taş taşlar gidecek. Kademe kademe bitirecekler beni Şenol. İçimi boşaltıyor pezevenk. İçimi.
Süper. Benim sadece taş taşlar gidecek o zaman. Vallahi içim rahatladı. <laughs>
Ben dedim sana. Ona sevinir hale geleceğiz dedim.
Ne yapak?
Benim mahkemeye gitmem lazım. Bu kıyafette, bu suretle. Hayır olsun.
Güzel mekan olmuş bu abi.
Eyvallah.
Al kardeşim, afiyet olsun.
Mekanınızı film çekimine vermiyorsunuz yani. Net.
Vermem arkadaşım. Filmcilerin parası betsiz bereketsiz oluyor. Net.
Vallahi neti virütü bilmem. Dünyaları önümüze katsan da biz filmciye mekan vermeyiz. Kişisel algılama. Biz sinemadan çok çektik de.
Daha önceki arkadaşlar hor kullanmıştır kesin. Bizim ekip çok dikkatli abi.
Ya senin aklına hayaline gelemeyecek hasarlar bıraktılar üzerimizde. Şimdi burada ulu orta anlatılmaz. Bir çay ocağımız var. Rahat bırakın ya.
He be kardeşim ya.
Çoluk çocuğunuz varsa rol veririz abi.
Bak hala çoluk çocuk diyor. O hiç ona girme bak. Uyuzumuzu kaşıma. Ye dönerini, iç çayını, siktir ol git lan. Vallahi B tipi ehliyeti cebine koyan prodüksiyon amiri oluyor hemen ya.
Hadi hadi iç çayını. İç de naş naş.